Bir şey yok.
Ön tarafta duruyordu demek ki arkalarda kimse.
Evet, şey orada, şu önde, şu odada zaten şey yapıyor. Bir odayla bir mutfağı.
Ama şu, şu kesinti yapıp oraya duvar yapmadan bu bina yapılır mı ya?
Eşten dosttan yardım topluyorlar. Şimdi bunun temelinden ben hiç görmedim.
Şuradaki arkadaki blok direkt kaymış.
Abi az kenara
Şu alttaki kirişte herhangi bir şey, onu bakmak lazım ama bir şey göremedim.
Gel göster bakalım ya. Bu araya su girdikçe bura gelecek. Su girdikçe gelecek.
Yok, hasar, hasarıyla alakalı.
Komple aşağıda duvar verecek.
Gece uyuyordum. Ben kütültüye kalktım. Dört, saat dört civarındaydı. Kütültüye kalktım, döndüm deprem oluyor. Kapıya kaçtım. Ama tekrar bir daha içeri girdim. Hani baktım, içeri girdim yani yıkılmış bina, ev. Kimse yoktu. İki oda afiyet oldu. Bir de üst, iki, üstte iki oda da yıkıldı. Bu, bu kardeşim Erdan Çakır'ın evine getirdim.
Şimdi ne yapacağım peki? Ya bu eve gireceğim mi tekrar?
Herhalde kapıda mı kalayım? Kapıda mı kalayım mağdurum, şimdi girmem lazım evime yani.
Korkmayacağım mı?
Korkan bu kadar da. Devletten yardım bekliyorum.
Kimsen yok değil mi senin?
Yok.